Bir daha başlattım kaydı. Kapatıp.
Oğlum gerçekten golem çok hile bu arada oyunda.
Oğlum bir ara tavuk vardı ya. Hatırlıyor musun tavuğu?
Hmm, tarıt.
<laughs>
Görünmezsin tarıyordu seni. Atıyordu direkt aşağı. Hiç şans vermiyordu. Hadi golemden kaçabiliyorsun. Bundan kaçamıyorsun. Orospunun çocukları.
Bunlar bir daha gelsin var ya ağızlarına öyle bir sıçacağım ki.
Hmm.
Bizi göte bala kırdılar. Bizi harbi göte bala kırdılar bu arada.
Zaten oğlum.
Kaydı açtın mı Kubilay?
Açtım.
Emin misin?
Geldi bu arada geldi.
Nasıl geldi?
Yeşil geliyor.
Kapladım zaten rush map olduğu için.
Lan! Nasıl düşmedi ama?
Chest'e koydum.
Attım attım attım.
Düştü.
Oğlum ben adamların üstüne çıkıp attım. Sıçtım ağızlarına. Şimdi de yollarının ağzını sıçacağım. Hı, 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 hı. Ya gir Kaan gir. Bizden bir bok olmaz. Öldüm ya.
Lan nerede? Kaan kır. Ah öldüm ben.
Bir daha bir daha bir daha gidelim. Çabuk çabuk olun. Şş.
Tamam, düz yol var zaten yanda. Yol dümdüz.
Çabuk çabuk çabuk.
Tamam. Düş artık! Bak. Tövbe tövbe.
Geldim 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 Kaan geldim. Kırdım kırdım.
Gece gece bağırttırıyor ya.
Yok. Temizleyelim beyler hadi.
Bence ortaya gidelim ya. Temizleriz sonra.
Kanka yok. Oğlum dibimizdeki adamları nasıl temizlemeyip ortaya gideceğiz? Üçümüz birden. Bekle Kaan bekle lütfen Kaan. Geldim. Gir. Girin beyler.
<laughs>
Ya Kaan Allah'ım ya Rabbim Kaan.
Kaan nerede?
Ya abi satma oyunu Kaan.
Kaan nerede? Kaan girmedi mi cidden?
Ya girmedi kanka satma diyorum şu oyunu ya.
Kaan senin...
Ya
Bak gitti aldı canı az adamı ya.
Hayır satıyor. Girsek üçümüz birlikte alacağız. Gidiyor gidiyor.
Yakup sen onu al, ben şey base'dekine gidiyorum.
<laughs>
Aa öldürecek beni. Aa öldürdüm. Onu siz alın, benim canım çok az.
Kanka alacağım.
Bekle split. Split niye beklemedin Kubilay?
Düştü.
Ne bileyim geleceğini.
Düştü. Düştü.
Chest'te bir şey yok.
Diamond'a gidiyorum ben.
Aa dur lan ben şey alayım ya, makas alayım ya.
Oğlum makas almasam kıramazdım bu arada adamları.
Oha. Uçtum ben. Ben bizim base'e gidiyorum ya.
Buradan yapalım orta yolu bence.
Ben Diamond'a geldim. Bir sharpness basalım bize.
Diamond'dan yaparız direkt yolu ya.
Ben yapıyorum.
Diamond'dan yol var ya.
Dümdüz yapıyorum ama.
Aynen.
Kaan sen nasıl geldin buraya?
Nereye?
Ortaya.
Diamond'dan.
Diamond'dan mı?
Hı.
Nasıl la kardeş? Yalan söyleme amına koyayım.
Diğer Diamond'a yol yaptık mı biz?
Yaptık.
Çok iyi.
Oy 10 tane emerald.
Prot 1 açacağım.
10 tane emerald. Kaan'a vermem bunları. Gidip don yapar şimdi.
Obsiş yap istersen. Korkak bir pusu olup.
Oğlum mavi niye gelmemiş ortaya?
Ananı.
Kırmışlar. Gelmiş.
10 emerald'la düştüm.
Heh.
Allah <laughs> belanı versin.
Dayı.
Ne yapıyorsun?
Ananı.
Neyse.
Oyun oynuyoruz arkadaşlar.
Obsidyen yapacaktık zaten, bir işimize yaramazdı.
Sen okula gitmiyor musun?
Hı?
Ay Allah belanı vermesin Kaan.
Hı.
Okula gitmiyor musun?
Ne, kim nereye gitti?
Sen okula gitmeyecek misin?
Yarın mı? Yok. Ne oldu?
Minecraft oynuyor.
Güzel oyun.
Hı?
Mavi ortada.
Ne yapıyorsun? Çatışıyor.
Çatış.
Nasıl öldürüyor beni tahta kılıcıyla?
İyi gecelerde. Beyler beyler.
Hı.
Ortada maviler var bu arada.
Var var.
Ha, Kaan almış.
Yo. Ama
Kaan almış tamam.
Geliyor ikisi. Kaan geliyor ikisi. Ya görüyorum da. Kaan'ı attılar.
Ne? Ben düşmedim zannettim ilk başta.
Neredeler bu arada? Ortadalar mı?
Ha, ortayla kendi base'leri arasında bir yerde.
Yakup ben de geldim.
Ben bir set yapayım ya kendim artık. Satmaya gerek yok.
Ya oğlum benim bilgisayarım niye böyle salak saçma yerde kasıyor ya? Of. En olmayacak yerde böyle kasıyor böyle 1-2 saniyeliğine. FPS drop atıyor ya.
Ha, bana da oluyor biliyor musun? Bence bak o.
Kanka FPS drop atıyor böyle kendi kendine.
Lan!
Çekiş yapıyor sana.
Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim, bu oyunun sıkıntısı ne? Unlimited Max Frame aldım.
Kaç elmasın vardı?
6.
Oğlum mavi şeye gitti. Yeşile gitti bu arada. Mavinin biri.
Tamam.
Dikkat edin.
Gidiyorum. Geliyor, tamam gördüm. Gördüm geliyor.
Ha?
Çok iyi. Oha invis, invis sıçtık. Invis, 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 invis.
Aa ben yokum orada. Ben yokum orada.
Diğeri invis. Kırıldık. Kırıldık.
Kanka ben
İkisi geliyor invis. Kırdı. Kırdı. Kaan geri dön. Kaan geri dön.
geri dönmeyin oğlum.
Oğlum geri dön dediğim base'de zaten Kaan.
Ha.
Öldüm. Kaan canı çok az. Kaan Allah kahretsin canı çok az. Ya 5'e 1 ya.
Sıfır diğerinin de canı.
Çabuk dön. Çabuk dön Kubilay base'e çabuk dön. 5'e 1. 11'e 2. Çabuk dön.
Dayı orada değiller.
Kanka ben gidip alamam onları.
Oğlum base.
Tahta kılıcım var benim.
Oğlum bana 15'e 1 ya. Ya Kaan niye bir canlı olana vurmuyorsun?
Kanka bir diğerinin de bir canı vardı.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya bu ne şans ya. Ha Kaan.
Benim çişim geldi. Ben çişe gidiyorum.
Hayır hayır sen Slamura'yı izle, ben Mr. Pro Gamer'ı izliyorum. Sarı base'de şu an. Yeşile gidiyor. İkisi de yeşile gidiyor.
Ortaya gitmem lazımdı.
Oğlum inviz al gir bunlara.
İnviz aldım zaten.
Ya da bomba trap'i yap. Böyle bir yerde gizlen bomba trap'i yap. Gerçi arkadaşı izliyor bunu. Verir bilgi.
Ben inviz kendi verecek bilgiyi zaten. Neredeler?
Aynen. Ortaya geliyorlar sarıdan. Pardon yeşilden. Yeşilden ortaya geliyorlar. Ortadalar şu an.
Bana yaklaştıklarında söyle. Ha görüyorum.
Ya oğlum ya bir de 5 can ne ya? Bir de 5 can ne ya? Senin kendi kendine. Hadi Kubilay. Evet evet. Evet. Diğeri elma yiyor. Heh, vur. Vur diğeri.
Ah lan!
Ah be.
Oğlum nasıl öldürdü beni o hemen?
Lucky my butt mı?
Lucky my bot. Report.